Bayram alışverişine geldik. Memleketimizdeki depremden sonra yani çok buruk bir bayram alışverişi içerisinde millet. Çocukların gönlü olsun işte bayramdan dolayı. Yoksa bayram sevinci falan hiç yaşayacak şey, keyif kalmadı kimsede. Amacımız işte çocuklara e, bu deprem şeyini atlattırmak işte. E, çocuklar işte bayram sevincini yaşasın istiyoruz. Onun için çarşıya getirdik. Bir değişiklik olsun çocuklara. Öyle yani. Çocuklar maksat bu deprem etkisini unutması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz biz de aile olarak.
Depremden sonra şehri terk edenlerimiz de yavaş yavaş geliyorlar. Ama tabii önceki bayram şeylerine göre yoğunluğumuz çok çok az. Yani daha iyi olacağını ümit ediyoruz. Daha iyi olacağı ümit ederek tekrar çalışmaya devam ediyoruz. Önceki bayram bir kere şeyi yok. Bir insanların yüzünde tebessüm yok. Herkesin içi buruk buruk alışveriş yapıyor. Özellikle depremden sonra hiç ilk defa gelen müşterilerimiz yani çarşıyı ağlayarak geziyor ve ağlayarak alışveriş yapıyor. Öyle bir bayram heyecanı tabii ki öyle bir şeyimiz yok. Sadece böyle eski günleri yad ederek eskiden buradan geçerken şöyle olurdu falan filan eski anıları tazeleyerek insanlar buradan geçerek enkazları izleye izleye alışverişlerini yapıyor.
Zarfıyla beraber gelelim. Bu tohumların
Deprem bölgesinde ilk zamanlar çok kötüydü. Şimdi çok şükür yani göründüğü gibi böyle baktığınız zaman yani biraz canlılık var. Bayram öncesi çok e, mutluyuz. Yani insanların geri dönmesi bizi heyecanlandırıyor. Yani e, biz Hatay halkı olarak güçlüyüz. Biz bir aileyiz burada. Hep hep birlikte daha güçlü olacağımız günler gelecek. Biz umutluyuz. Sadece bizi unutmayın. Biz her zaman e, Hatay halkı olarak bize desteklerinizi verin. Yani gelin arkadaşlar, buralarda bir şey yok. Buralar iyileşiyor. Hep birlikte gelirseniz bütün Türkiye'den, yurt dışlarından bize gelip buralara destek olursanız biz daha daha güçlü oluruz.
Bu bayram e, Hatay'ımızın
Hatay'ın düzelmesini.
ve geri eskisi gibi inşallah bayramlarımızı kutlayabiliriz.